Herkese merhaba arkadaşlar. Merakla beklediğimiz God of War Ascension'ın ilk 10 dakikasını hazırladım size. Oyunun demo kısmından ileride bir kısmı oynamak istiyorum. Çünkü demo kısmı hem videolardan hem de demoda <laughs> fazlasıyla görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. God of War Ascension aslında multiplayer'ıyla ilk etapta çok duyurulmuş bir oyundu. Single player'ı da oynadıkça görülüyor ki yani çok fazla God of War, önceki God of War'lardan farklılaşmamış. Daha hemen hemen her şeyle aynı. Bir tek right one'la yaptığınız düşmanı tutma hareketi biraz geliştirilmiş. Tutup onu bir elinizle çekiştirirken diğer elinizle vurmaya devam ediyorsunuz. Bu arada bu zincirli Athena's Blades birinci oyun ortalarında falan verilmiyor muydu ya Kratos'a? Ben çok yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok zaman geçti. Kusura bakmayın yanlış hatırlıyorsam ama her şeyin öncesini anlatan bu oyunda hala bu şeyin olması biraz garip. Zaten Kratos dayı yani ha God of War ha sıradan Spartan. Yani öyle güçlü ki God of War 3'tekinden daha da büyük düşmanlara karşı neredeyse savaşacak abi. Mesela bu arkadaşımız. Ya spoiler yiyorum diye korkmayın sakın. Buralar oyunun zaten yani 30. dakikası bilemediniz ilk bir saati falan. Oo. Yeme lan, kemirmesene platformu. Kıp. Şimdi arkadaşlara dalıyoruz. Savunma ve savuşturma, yani üzerinize gelen darbeden kaçma olayı biraz God of War 3'tekine nazaran şey sanki daha belirsiz, daha netti God of War 3'te. Burada zıplayarak kaçarken vesaire şey yapıyorsunuz. Biraz yememeniz gereken darbeleri yiyorsunuz. Oyunun komple Türkçe olduğunu söyleyebilirim bu arada. Hiç şu ana kadar kulağı tırmalayan bir çeviri hatasıyla karşılaşmadım.
Bu çapta dövüşleri PlayStation 4'te nasıl yapacaklar acaba? Yani çok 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 merak ediyorum artık. Sabah kahvaltısı. Arkadaş yine geldi. Bu arkadaşlar aslında arkadaki suratın şeyleri, elleri. Ama o furries, hiddetli diye çevrilen furries'in vücudundan çıkan böcekler tarafından hızla bu iğrenç şeylere dönüştürülüyorlar. Ve dalıyorsunuz noktadan sonra. It's gonna leave a mark. Profiler Türkçeleşmemiş olsun. Şu şeye, Tepegöz'e bindiğiniz bölümü hatırlıyorsunuz, kısımları hatırlıyorsunuz değil mi? Burada artık boss'lara <laughs> biniyor Kratos. God of War 1'den öncesini anlatan bir hikayede bu şekildeki bir Kratos'un God of War 1'de daha zayıf olması. Ama prequel yapmanın böyle bir dezavantajı var işte. Star Wars'ta da böyleydi. Oyuncu sizden hep daha fazlasını bekliyor ama mantık daha azı olmasını gerektiriyor. Oyuncuyu tercih ediyorsunuz. Mantıkla oyuncunun isteğini daha fazlasını tutturmak zor. Oh, kendi elini de yedi. Arch. Ha, Fury ablayı da yakaladık. Neredeyim? Abla bin pişman oldu bizi hapsettiğine ya.
Barç. Kratos için sıradan bir günün daha sonuna geldik. Mesaisini bitiren Kratos sefer tasını alıp evine geri döner.
Sadece önündeki göreve odaklanmış olan Kratos, hapsedilmesinden önceki haftaları hatırlamaya çalıştı.
Kratos. Niye Kratos demiş bizimkiler Türkçeleştirirken? Niye Kratos değil de Kratos?
Savaş tanrısı Ares'e bağlı zincirlerini koparmak için yola koyulduğu zamanı.
Ben şeyi istiyordum ya Ascension'dan. Kızıyla,
Zihnin bulanık.
karısıyla yaşadığı zamanları yaşadığımız, bu kadar öfkeli olmadığı zamanları.
Ama yeteneklerinin hala eşi benzeri yok.
Yani açıkça söylemek istiyorum, God of War
Benimle bir işin mi var?
Evet.
3 ile birlikte Kratos'tan sıtkım sıyrıldı.
Ama bunu bu şekilde konuşmak uygun değil.
Sevdiğim bir karakter değil kendisi.
Ben başka bir yol görmüyorum.
Bana güvenmek için hiçbir sebebin yok Spartalı.
O yüzden biraz daha o insani yanına yaklaşılmasını istiyorum.
Tek istediğim denemen.
Belki hikayenin ilerleyen kısımlarında da vardır. Ben tamamını henüz oynamadığım için bilemiyorum.
Düşüncelerin sana ait değil ama sana yardımcı olabilirim.
Ama Kratos'un bu sürekli her şeye kızgın, sürekli öfkeli hali artık baydı.
Sanırım bunlar senin.
Kaçıncı oyun oldu? God of War 1, 2, iki tane şeye PSP'ye çıkan versiyon. God of War 3, bu 6.
Aklını dinginleştirmek için bu eşyaları kullan Kratos.
oyun.
Hayallerin seni kandırmasına izin verme.
Artık yani insani yönünü biraz görebilmiş olmak isterdim. Benim en sevdiğim sahne God of War serisinde en sevdiğim sahne God of War 1'de kızıyla eşine sarılarak kendi sağlığını aktardığı, bir yandan da bütün evin pencerelerinden, kapılarından
Yoksa hayaller kesildi mi?
Sadece seni görüyorum.
Kratos'ların saldırdığı, onlara karşı kızını karısını korumaya çalıştığı şey, kendi
Güzel. Önündeki yol için bu yeteneğe ihtiyacın olacak.
Peki hangi yolmuş?
kafasında yaşadığı o bölümdü. Benim için şeydi yani God of War'u tanımlayan birkaç bölümden birisiydi o.
Kurtuluşa giden yol Kratos.
2'de de benzeri çok güzel sahneler vardı ama 3'te yoktu.
Evet, kurtuluş. Ares adına amansızca seni kovalayan Hiddetlilerden kurtuluş.
3'ü o yüzden şey yapamadım. Yani tamamen Kratos'un şeyine, Zeus'a ve Olimpos tanrılarına olan nefreti üzerine gidilmişti.
Ve nihayetinde savaş tanrısının bizzat kendisine verdiğin sözden kurtuluş.
O bir noktadan sonra artık baydı beni.
Bir tanrıya olan yemini bozmak mı? <laughs> Aklından endişe etmesi gereken kişinin ben olmadığı kesin.
Onlar yüzünden sağlam olan aklım bir anda hayallere kayıp bocalıyor. Bu büyük bir savaşçıya yakışır bir hayat mı? Hiddetliler yakında. Seninle konuştuğumu bilemezler. Onları uzaklaştıracağım.
O abi kim acaba?
Hakikat seni Delphi'de bekliyor Kratos. Kahini bul.
Şu ünlü kahin.
He, şey olabilir ya, bu henüz karısının kızının ölmediği şey olabilir kısım. Kirra köyü. Her şeyi kırarım. Red Orb'ları toplarım. Bir tane komam ki benden sonraki gelecek kahramana Red Orb kalsın. Oba. Oba. Sandık ovaları açmak bir trademark'ı ya şeyin, God of War'un. Gorgon gözleri. Eye of the Gorgon. Zümrüdü Anka. Hah, Phoenix'i düzgün çevirmişler, süper. Şu ünlü fil abi. Fül. Röh. Daire ile bu arada aldığınız şu ekstra silahları kullanıyorsunuz. Ay kafam. En sevdiğim kaburgam. Irş, ırş, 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 garç. Ha, sırtındaki yaralar kaldı mesela filmde. Şeyde kalmadı herhalde. Yunan mitolojisinde öldürülecek böyle majestik büyüklükte yaratık Kratos tarafından hepsi öldürüldüğü için daha iyi standart şeylere yönelmeye başladılar. Yani Impossible Creatures'da <laughs> yaratılmış bir fil insan karışımı. Fil ve troll karışımıdır bu en fazla ya. İnsan değildir bu.
Jaganat. Jaganat ne? Juggernaut'u olduğu gibi çevirmişler. <laughs> Oldu mu şimdi? Yazık ya. Open minded. Dalga dalga geçer bir. <laughs> Bu Jaganat'ı da alalım. Canım çokonat istedi ya. Jaganat Jaganat diye diye. Hala kimse şeyi yapmadı God of War'da mesela. Fille niye dövüşüyoruz? Timsah daha korkunç bir yaratık. Benim içim el vermiyor bir humanoid file şunları yapmaya ya. Timsah hakikaten evet korkunç bir yaratık ya. Doğal hali de korkunç. Humanoid olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Hangi oyunda vardı yürüyen timsahlar? Ha, oyunda değildi ya. Galiba Berserk'te vardı. Berserk'in mangasında. İtmeli çekmeli bulmacalar. Yukarıda sandık gördüm mü dayanamam. Hı, buraya kadar gidiyormuş. Evet, buradan devam edelim. Kırılası bir şey var mı? Ufaklık bir şey var. Şu kapıları açabiliyorsunuz. Vura kıra. Biraz şeyi görmek istiyorum artık ya. Kratos'un normal insan içindeki halini, insanlarla kendi Spartalı savaşçılarıyla, yoldaşlarıyla ilişkilerini vesaire. Bunun üstüne hiç oynamadılar nedense şimdiye kadar.
Hı. Kameranın göstermekte böyle çekindiği yerleri hep kolaçan edin. Bir şeyler çıkıyor mutlaka. Yip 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 ip yip yip. Ha, daireyle çıt çıt atabiliyorsunuz. Arkadaşlar o diğer böceklerden farklı. Havaya sıçrayıp patlıyorlar. Aa, güzel bir hareket. Right one basılı, left one basılı yapıyorsunuz. Yeni Prince of Persia gelsin ya. Şey bile devam ettirseler razıyım, o son versiyonu. Çok şeye yani Assassin's Creed'e çok abandı Ubican.
Hakikati arayanları Ares'in ateşinin sıcaklığı yakmaz.
Diyorsun. Hadi bakalım. Mortal Kombat'ı anımsadım nedense.
Bak çekiştiriyorsunuz oradan şeyi. Right one'la yakaladığımız tipi. God of War'un, daha doğrusu Kratos'un benim için artık çekiciliğini kaybetmesinin belki de bir sebebi de God of War 2'den sonra karakter gelişimi durdu. Bir hikaye anlatımında, bu film de olabilir, oyun da olabilir, dizi de olabilir. Karakterin gelişmesi, karakterin zamanla değişmesi, aldığı yaralar, verdiği kararlar önemlidir. Herhangi bir karar, herhangi bir yara yok Kratos'ta God of War 2'den beri. Aynı şeyde de, düzlükte devam ediyor. Evet, God of War 2'de Zeus'la yaptığı o mücadele, ondan sonra Hades'ten tırmanarak zamanda geri gitmesi vesaire çok güzel şeylerdi. Detaylardı. Ama dümdüz yani adam hakikaten level up durumunu durdurdu. Bu da karaktere karşı olan heyecanı biraz öldürüyor. Ne olacak bakalım Kratos bundan sonra diyemiyorsun. Çünkü belli adam öküz. <laughs> Ha. Oo. İki aşamalı bir büyüsü var Ares'in şeyinin, kılıcının. O Rage barı dolduğu zaman patlatabiliyorsunuz bu şekilde. Sonra bir tuşa basarak ikincisini yapabiliyorsunuz. Ben bu noktada yapamadım. Bam! Başa! Basmayacak mısınız? Ha, bir kişi kalmış. Hemen alalım seni. Havalara atalım. Oradan vuralım. Şimdi açılır. Yarıldım Ares. <laughs> Ares ya. Ne güzel açılıyorsun. Hı? Böyle ufak tefek şeyler var. Hikaye parçacıkları var ortalığa saçılmış parşömenlerden okuyabiliyorsunuz bunları.
Keçi adamların bizden çektiği nedir ya? Şeytanı çağrıştırdığı için Diablo'sundan Path of Exile'ına, God of War'undan bilmem nesine kadar her yerde bir keçi adamlık var ama sokağa çıkınca şimdi keçi göremezsin de köye gitsen keçiye baksan valla melül melül bakan hayvancık ya. Ne şeytaniliği. Oy. Bu arkadaş biraz öfkeliymiş. Diğerlerinden büyük olduğunu diğerleri gelince fark ettim. Hoş. Kıt, kıt, kıt. Okçuları alayım ben ya. Rahat vermiyorlar ondan. Daha yerdeyken vurmaya devam ediyorlar. Öleceğim lan. Sizi bir alalım arkadaşım ya. Al bunu. Al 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 bunu. Bir rahat vermediniz orada ya. Bu sağlıkla bakalım nasıl alacağız bu arkadaşları. Oy, güzel patlamalar. Bu yere koyduğunuzda oradan patlaması bayağı iyi. Bayağı etkili oluyor ya. Zodan bir tek sen kaldın arkadaşım. Ha, bir tek sen kalmamışsın. Yeah. Evet arkadaşlar, bu arada ufak ufak toparlayalım. God of War Ascension bu cuma çıkıyor. Bunu izlediğinizde belki çıkmış bile olabilir. Ne kadar geç karşılaştığınıza bağlı. God of War sevenler deneyebilir. O, hani hikayeyi şey yapmak, bütünlüğünü korumak adına ben de oynayacağım. Oyunun esas gücü multiplayer'ında yatıyor gibi gözüküyor. Onu da önümüzdeki sayıdaki incelememizde artık göreceğiz. Herkese iyi günler bu keçi hariç. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.